Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir arkadaşınıza veya size arkadaşlık atıldığında bekleyen çok fazla arkadaşlık isteği var. Sorununun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da değil de ondan sonraki videolar için arkadaşlar kutu kasıyorum. Yani bu kutu bayağı bekleyecek. Bir dahaki sezon Brawl Pass alacağım. Brawl Pass alınca şey yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok kısa, çoğu kişi bilmiyor ama çok kolay bir şey. Bu arada arkadaşlar, kulübümüze gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlık isteğini şurada bakın arkadaşlar. Ayarlar kısmında arkadaşlık isteğini engelle butonu var arkadaşlar. Onu açık yaparsanız size arkadaşlık atılmıyor arkadaşlar. Onu kapalı yaparsanız arkadaşlık atılmama sorunu çözülecek arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Video buraya.